Şimdi bir ekmekçide hangi ürünleri bulabiliriz ve nasıl isteyebiliriz bir göz atalım. Önce demiştik ana başlığımız alışveriş yapmak, yani faire des achats. Olayın gerçekleştiği yer nereydi? Dans une boulangerie pâtisserie. Donc boulangerie pâtisserie. Şimdi ürünler nelerdir? Burada vocabulaire, yani kelime hazinesi, kelimelere bakalım. Az önce gördüğümüz gibi Fransa'nın en ünlü ekmeği mesela une baguette. Yine aynı şekilde köy ekmeği vardı. Un pain de campagne. Ekmek kelimesi Türkçe'de olduğu gibi yani somon derdik, pide deriz vesaire. Fransızca'da ekmek kelimesi un pain. Ensuite ne var? Tam buğday, un pain complet ve böyle devam ederiz. Bunlar ekmekler. Bunun dışında tatlılar veya poğaçalar ya da açmalar anlamında viennoiserie. Viennoiserie'nin içerisinde en meşhur olan e, un, donc un croissant. Ensuite, un pain au chocolat, un chausson aux pommes, elmalı açma da diyebiliriz bunlara ve böyle devam ediyor. Bir tane de brioche yazabiliriz. Bunlardan sonra isteme tarzları da vardı. Yani mesela nedir? Je voudrais demiştik, isterim. Je vais prendre Alacağım anlamını veren, e, istemeyi bildiren ifadeler. Metinde olduğu gibi veya burada da görebiliyoruz. Un pain au chocolat, un chausson aux pommes ya da en meşhur tatlılar un éclair, ekler ve eklerin en yaygın üç tane parfüm deniliyor Fransızca'da. Yani aroması var. Éclair à la vanille, donc à la vanille, vanilyalı ekler, éclair au café, kahveli ve éclair au chocolat. Dikkat edeceğimiz noktalar burada. À la vanille et au chocolat. O ifadesi, bunun bir adı var. Nedir? Article contracté, birleşmiş article anlamında. Onun içerisinde A ve L ifadeleri var. A ilgeci, L article. Bunların ikisi yan yana gelince bize o ifadesini verir, o kelimesini verir. Anlamı ise kahveli ekler, çikolatalı ekler. Dikkat ettiğimiz tek nokta nedir? Le, lü kelime, yani kelime maskülen olduğunda. Feminin kelimelerinde değişiklik yok. Bunun üzerinde de article contracté, artikler konusunda da görmüştük. Daha detaylı bir şekilde örneklerden bu konuyu gördük. Voilà. İşte bir örneğimiz. Setimizde bulunan örneklerden bir tanesi. Böyle çalışmalar var. E, diyalog üzerinde eğitim anlamında ve bunun dışında daha detaylı şekilde konu anlatımları var. Bu konu anlatımları da dediğimiz gibi e, egzersizlerle pekiştirilecek çalışmalar. Elit eğitim ailesi olarak bu eğitimin sonunda, setin sonunda Fransızca'da gereken bilgileri, ifadeleri, kuralları anlayacağınıza ve sahip olacağınıza, daha doğrusu hakim olacağınıza inanıyoruz. Şimdiden başarılar diliyoruz.